Hepinize selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Işık takıyor.
Evet arkadaşlar, bugün buraya merdivenimizi koyduk. Bugün perdemize ışık takıyoruz arkadaşlar. Nasıl ışıklar gösterelim hemen.
Perdeye sürdü.
Nasıl ışıklar?
Benim doğum günümde kullanmıştık bunu be, be, benim doğum günümde.
Evet, daha önce de kullanmıştık Erdem'in doğum gününde.
Evet.
Şimdi perdemize tekrar takmaya karar verdik.
Asma sevdiği.
O da kumandası Erdem.
Tumanda.
Evet, kumandası.
Evet, tumanda.
Arkadaşlar böyle kablosu var.
Düştü tumanda.
Bir sürü led ışıklarımız var.
Evet.
Perdeye de nereden takılıyor göstereyim. Şuradan perdeye takıyoruz arkadaşlar.
Bir de pirinç ya.
Her taktığımızda bir tane böyle aşağı doğru sarkan ledler var. Aşağı doğru sarkacak. Evet, şimdi perdeye takmaya başlayalım. O merdiven iyi açılmamış, düşeceksin sen şimdi, biliyor musun? İn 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 Erdem, Erdem düşeceksin. Düşeceksin. Atla. Atla.
Attım ya, attım Attım ben de ben de benden.
Tamam in hadi, düşeceksin sen. Sen yapmayacaksın. Tamam in. İn in. İyi takılmamış anneciğim merdiven. Evet arkadaşlar, takmaya başlayalım şimdi. Erdem, kim takacak bunları?
Ben mi anne, sen mi?
Kim takacak sence? Evet arkadaşlar, ben takıyorum. Erdem de aşağıdan bana yardımcı olacak. Nasıl olduğunu gösterecek, tutacak. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, perdemize taktık şu şekilde. Hepsini taktık. Şimdi şunları açıp yere sarkıtacağız ve perdemizi pencereye açacağız. Şimdi hepsini buraya topladım. Şu tüle olmadı arkadaşlar. Tülün şuraları farklı olduğu için olmadı. İç perdesine taktım. Evet, şimdi bunları açıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ışıklarımızı taktık. Şu şekilde yanıyor. Erdem nasıl oldu?
Hı hı.
Hı?
Burada.
Değişik değişik yanıyor değil mi? Bak bir açılıp kapanıyor. Sonra yanıp yanıp sönüyor. Değişik değişik modları var arkadaşlar. Bakın şu an yanıp yanıp sönüyor. Çok güzel oldu. Sence Erdem, beğendin mi?
Hı hı.
Bak bakayım, beğendin mi?
Hı hı.
<laughs> Hangi renk bu ışıklar?
Sayı.
Sarı ışıklarımız hazır. Ay şimdi çok güzel oldu Erdem. Wow. Evet, böyle değişik değişik oluyor. Evet Erdem, ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Aslında adam almadım.
Bay bay yap.
Anne.